Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da önemli bir e, bilanço açıkladı. İyi bilançolardan bir tanesi. iki bin yirmi dört dokuz ayda Emlak Konut dört milyar beş yüz yirmi bir milyonluk bir net dönem karı açıklamıştı. Çok önemli. iki bin yirmi beş dokuz ayda ise on milyar üç yüz otuz altı milyonluk bir net dönem karı açıkladı. Ee, bu da çok ciddi bir değer artışı. yüzde yüz yirmi dokuzluk bir artış bu karlılığında geçen senenin aynı dönemine göre ve daha ilginci iki bin yirmi dört dokuz ayda yirmi iki milyar iki yüz doksan dört milyonluk satışı vardı. altmış beş milyar altı yüz doksan beş milyona çıktı iki bin yirmi beş dokuz ayda. Geçen senenin aynı dönemine göre satışları yüzde yüz doksan beş artmış durumda. Emlak Konut uzun vadeli yatırımcıların e, sevdiği hisselerden bir tanesi, yüzde bin kırk dört değer artışı sağlamış son beş yılda Emlak Konut Gayrimenkul ve Vakıf Yatırım on Kasım'da, on Kasım deyince de ülkemizin kurucusu, kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyorum. Ee, Vakıf Yatırım Emlak Konut Gayrimenkul için yirmi yedi liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı on dokuz lira bir kuruş. Buna göre yirmi yedi liralık hedef fiyat yüzde kırk iki nokta sıfır üçlük bir potansiyel prim hedefi anlamına geliyor Emlak Konut'ta. Emlak Konut için e, şöyle bir bakıyorum, başkaca on Kasım tarihli hedef fiyat güncellemesi var mı? Hedef fiyatlar içerisinde şöyle bir bakıyorum. on Kasım tarihinde Emlak Konut için başkaca bir hedef fiyat güncellemesi gelmemiş.